Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on iki model Porsche Cayenne. Aracımızın orijinal, e, ekranına özel bir interface vasıtasıyla bazı özellikleri kazandıran bir işlem uyguladık. Bu özellikler neler? Apple CarPlay kablosuz, Android Auto kablosuz, Apple'dan ekran yansıtma ve Android'den ekran yansıtma Mirrorlink üzerinden kablosuz çalışıyor. Torpido içerisine bir adet U S B bıraktık. Bu U S B üzerinden videolar ve müzikler açabiliyoruz. Aynı zamanda bu aracın bazı donanımlarında geri görüş kamerası var ama bu araçta yoktu. Bir de geri görüş kamerası entegre ederek montajımızı tamamladık. Kullandığımız kamerayı da video içerisinde arkadaşımız fotoğrafını paylaşacak. Birebir bagaj açma kapağına takılan özel bir kamera. Bu kamera hem trajektör destekleri çalışıyor. Şöyle aracı çalıştıralım. Geri vites aldığımız zaman aracın hem park sensörleri çalışıyor, ön arka ilgili diyaframda görebiliyoruz. Hem de trajektör desteğinde aracın sisteminden alıp ekranımıza yansıtıyor. Boş ya da ileri vites aldığımız zaman da otomatik devreden çıkmış oluyor. Yapı nasıl işliyor? Ondan da bahsedelim. İlgili üniteyi kendimize doğru çekiyoruz. İçerisinde özel bir board işlemi var. O board işlemini yerleştiriyoruz. Gerekli yaptığımız işlem bundan ibaret. Ortada fizik olarak bir şey görmüyorsunuz. Sadece bir U S B portu da torpido içerisine bırakmış oluyoruz. Tekrar etmek gerekirse aracımız iki bin on iki model Porsche Cayenne orijinal P C M üç bir ana ünite var. P C M üç bir ana ünitelerde sağ taraftaki ilgili kısımda N A V ve M E F tuşu varsa P C M üç bir olduğunu anlaşılabiliyor. Ee, bunların donanımına kullandığımız o yapı üzerinden kablosuz CarPlay, kablosuz Android Auto, ilgili kısımdan kablosuz CarPlay, Android Auto kablosuz, her iki akıllı telefondan ekran yansıtma kablosuz, U S B'ler üzerinden videolar ve M P üçler açılabiliyor. Biraz önce gösterdiğim gibi kamerayı da entegre etmiş olduk. Sistem nasıl çalışıyor? A U X yapısı üzerinden çalışıyor. Aracın Media, Media Source'ten sistemi A U X'ta tutmamız lazım. Sonra direksiyon simidi üzerindeki back tuşuna iki saniye kadar basılı tutuyoruz. Bizim arayüze geçmiş oluyor. İlk önce videolardan bir örnekle başlayalım.
Direksiyon kumandasında ses açma, ses kısma, ilgili kısımdan da sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Video kısmı bu şekilde, aynı zamanda aynı U S B üzerinden müzikler de açmış olabiliyoruz. Apple CarPlay kablosuz çalışıyor. Şu anda Apple telefonumuz kablosuz olarak sistem üzerinde. Spotify'dan bir müzik açık şu anda. Standart Apple CarPlay arayüzümüz. Direksiyondaki telefon cevaplama tuşu çağrı geldiği zaman telefonu cevaplayacak. Onu da gösterelim. Reddetme tuşu da reddedecek. Aracın kendi orijinal mikrofon altyapısını kullandığı için de telefon görüşmelerinde herhangi bir problem yaşamayacaksınız. Şöyle bağlı bulunan Apple telefonu arıyorum. Açma, kapama, bu tuşlar sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Sonrasında, e, Apple CarPlay'de Siri özelliğini ilgili kısımdan da kullanabiliriz. Yine keza Android Auto'da da şu tuşu da yine Siri olarak da çalıştırabiliyor. Orada mısın?
Buradayım.
İstanbul'da hava nasıl?
Şu anda İstanbul, Türkiye'de hava bulutlu ve sıcaklık on üç derece.
Gibi kullanıcı Apple CarPlay ve Android Auto'yu gözünü yoldan ayırmadan, direksiyon simidi elinden bırakmadan birçok işlemi sesli yardımla kullanmış olacak. CarPlay arayüzünden ilgili ikona dokunduğumuz zaman bizim interfeysimizin arayüzüne geçmiş oluyor. Cihazımız Android Auto'yu da kablosuz olarak sunuyor. İlgili kısımdan Android telefon bağlanan zaman Android Auto da kablosuz. Keza yine aynı şek-, şekilde ilgili kısımdan Android ikonunu seçip Android telefondan da kablosuz ekran yansıtma yapabiliyoruz. Tekrar etmek gerekirse aracımız iki bin on iki model Porsche Cayenne P C M üç bir ana ünite var. P C M üç birin nasıl olduğunu anlamanız için şuradaki iki kısımdan nav ve map tuşu olması lazım. Bu araçların orijinalini hiç bozmadan ilgili bir interface vasıtasıyla ilgili interface'de ilgili ana ünitenin arka kısmında, e, gerekli board işlemini yaparak montajını gerçekleştiriyoruz. Kesme biçme yok. Konnektör konnektöre. Bazı donanımlarda bu aracın kamera var. Bu araçta kamera yoktu. Kamera eklentisinde fotoğrafını video içerisinde paylaşacağız. Kamera da otomatik sistemde çalışıyor. Bu şekilde. İlgili kısma bir adet U S B konnektör çekiyoruz ve bu şekilde montajı tamamlamış oluyoruz.